Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yavrular var burada. Hepsinde sigil çıkmış. Hastalık var. Bu yavruları Allah'ın izniyle iyileştireceğiz. Bakımını yapıyoruz. İlacını sürüyoruz. Yemlerini, sularını veriyoruz. Yazık ya, birisi. on tanedir şu an. on taneyle başladık. üç, iki gündür, üç gündür tedavi ediyoruz. Kaç gündür tedavi ediyor?
Üç, bu ikinci gündür.
Bugün ikinci gün.
Bir hafta sonra Allah'ın izniyle sağlıklarına kavuşurlar.
Bugün iki. Amin. Bugün ikinci günümüz. Tedavideyiz. Gördüğünüz gibi. Hele bak ya. Yazık ya. Bugün ikinci gün tedavideyiz.
Bu halde olan kuşları herkes kesip atarlar.
Kesip atarlar, biz
Biz canlı olduğu için
biz canlı olduğu için bakıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. İlaçlarını sürüyoruz kafalarına falan. Yara olan yerlere ilaç tedavisi de yapıyoruz. Yemlerini, sularını gördüğünüz gibi veriyoruz. Bu birinci bölüm olsun. Bugün e, yem bakımını, ilaç bakımını gösteremeyeceğim. Ya. Evet.
hiç gözü açılmayanlar var.
Hiç gözü açılmayanlar var. Ya. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on tane değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on tane.
Buna bak.
on tane kuşla başladık. Hele bak ya. Hele bak ya. Ne hale gelmiş.
Böyle yakından çek.
Ya. Ha şimdi bu kuş kimde olsa alır keser yani ya. Keser atar. Biz ne yapıyoruz? Yemini suyunu veriyoruz. Tedavimizi ediyoruz. Bu birinci bölüm olsun. Yarın ilaç, yem, su tedavisini yine çekeceğim. on tane kuşla başladık. Bakalım hangisi kalacak, hangisi gidecek. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bakalım hangisi kalacak, hangisi gidecek, hangisi iyileşecek. Bir hafta sonra göreceğiz. Bölüm bölüm part part her gün bir video çekeceğim bunlar için. Tedavi devam ediyor. Bakacağız artık, inşallah iyileşecekler yani. Başka şansları yok. İyileşecekler inşallah.
Tamam.
Onlar da can bizim gibi.
Ya bunlar da candır ha. İyileşecekler, iyileşecekler. İyileşmeyecek bir şey yok. Hepsi iyileşecek Allah'ın izniyle. Neyse bu birinci bölüm olsun. Yarın ikinci bölümü de atarım. Bak zaten hepsinde sarı sarı şeyler görüyorsunuz. İlaç tedavisi yapmışız sarı. Sarı. Yani ilaçlarını sürüyoruz. Yemlerini, sularını veriyoruz. Yemsiz susuz bırakmıyoruz. Yani şimdi, yani şimdi bu kuş kimde olsa ha bu kuş, ha bu kuş. Yani kimde olsa adam diyecek ben ne uğraşayım bununla. Kesip atacak. Bitti gitti. Biz ne yapıyoruz? Yani bunlar da candır diyerek tedavi ediyoruz. Allah'ın izniyle iyileşecekler. Bu birinci bölüm olsun dediğim gibi. Yarın güzel bir bölüm çekeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şimdilik selametle kalın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.